Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çörek otlu kandil simiti tarifiyle karşınızdayım. Mutlaka bu tarifi uygulayın arkadaşlar. Yapanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Çünkü inanılmaz lezzetli bir kandil simiti oluyor. Ayrıca kanalımıza arkadaşlar abone olmayı, videoyu beğenmeyi de unutmayınız. Ve çok vakit kaybetmeden hemen kandil simitinin malzemelerini sıralıyorum. Öncelikle 150 gram tereyağı, oda sıcaklığında olmasına mutlaka dikkat ediyoruz. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta, 1 yemek kaşığı elma sirkesi, 5 yemek kaşığı su, 1 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1,5 çay kaşığı kabartma tozu, 1 yemek kaşığı mahlep, 4 su bardağı un. Ayrıca üzeri için arkadaşlar 1 adet yumurta sarısı, yarımdan daha az çay bardağı pekmez, 1 çay bardağı su, İsteğe bağlı susam veya çörek otu. Ben çörek otunu tercih ettim arkadaşlar. Malzemeleri saydığımıza göre kandil simitimizi yapmaya başlayalım. Öncelikle kabımızın içerisine tereyağını ve yumurtayı koyarak bir çatal yardımıyla eziyoruz. Ardından sıvı yağ ve suyu da ilave ederek çırpıcıyla karıştırıyoruz. Daha sonra sirkeyi de ilave ederek tekrardan karıştırıyoruz. Hamurun her tarafına eşit gelmesi için şekeri, tuzu ve mahlebi de ilave ederek tekrardan karıştırıyoruz. Ve son olarak da kabartma tozunu, ardından unu yavaş yavaş ilave edip elimizle yoğuruyoruz. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Kıvamı bu şekilde olacak. Elimize yapışmayacak. Buna çok dikkat edelim. Kandil simitlerimizin hamuruna şekil verdikten sonra batıracağımız pekmezli suyu hazırlayalım bu sırada arkadaşlar. 5-10 dakika hamurumuz dinlenirken. Öncelikle kabımıza pekmezimizi koyuyoruz. Ardından bir çay bardağı suyu da ilave edip karıştırıyoruz. Dinlenen hamurumuzdan kandil simiti yapmaya başlayalım arkadaşlar. Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparıyoruz. Dağılmaması için elimizde yuvarlıyoruz. Daha sonra yuvarladığımız hamuru aynı benim gibi masanın üzerinde ileri geri uzun şekil yaparak her iki tarafını birbirine bağlayıp kandil simiti şeklini veriyoruz.
Şekil verdiğimiz hamuru pekmezli suya batırıp pişirme kağıdı koyduğumuz tepsiye yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, bütün hamurları bu şekilde yaptım. Şimdi üzerine yumurta sarısını süreceğim. Ardından tekrardan üzerine çörek otuyla süsleyeceğim. Hamurları çörek otuyla süsledim. Şimdi önceden ısıttığım 180 derecelik fırına alt üst açık bir şekilde pişirmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, kandil simitlerimiz de oldu. Mükemmel bir mahlep kokusu eve yayıldı. Sizin de yapmanızı tavsiye ediyorum. Herkesin kandilini bu video vasıtasıyla da kutluyorum ayrıca. Arkadaşlar bugünlük de bizden bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.